Kudüs'teki son Osmanlı neferi. Hazreti Ömer, Selahaddin Eyyubi ve son Kudüs Fatihi Yavuz Sultan Selim. Kudüs'te Sultan Selim Han'la başlayan Osmanlı dönemi 401 yıl 3 ay 6 gün sonra sona ermiştir. İngilizler Kudüs'e dayanıp artık şehri işgal etmiştir. Kudüs'te sadece 53 neferden ibaret bir bölük Osmanlı askeri kalmıştır. 1917'nin 9 Aralık günü Kudüs'te kalan bu son bölüğün komutanı Yüzbaşı Musa Efendi askerlerine şöyle seslenir. Aslanlarım, devletimiz müşkül vaziyettedir. Şanlı ordumuzu terhis ediyorlar ve beni İstanbul'a çağırıyorlar. Gitmem gerek. Gitmezsem emre itaatsizlik etmiş olurum. İçinizden isteyen memleketine dönebilir. Ama beni dinlerseniz sizden bir isteğim var. Kudüs bize Sultan Selim Han Hazretlerinin yadigarıdır. Siz burada nöbeti sürdürün. Sonra halk, Osmanlı da gitti, bundan sonra bizim halimiz nice olur demesin. Fahri Kainat Efendimizin ilk kıblesini Osmanlı da terk ederse düşmana bayramdır. Siz İslam'ın şerefini, Osmanlı'nın şanını ayaklar altına aldırmayın der ve gider. Aradan 55 yıl geçmiştir. Türkiye'den Kudüs'ü ziyaret etmek üzere özel bir heyet gelmiştir. Heyetin içerisinde bulunan gazeteci yazar İlhan Bardakçı, Mescid-i Aksa'nın avlusunda gezerken karşılaştığı ilginç bir hadiseyi şöyle anlatır. Mescid-i Aksa'da avlunun kenarında biri dikkatimi çekti. 90 yaşlarında bir adam. Üzerinde kendinden daha yaşlı bir asker üniforması. Her yanı yama içinde. Hatta bazı yamaların bile tekrar yamanmış olduğu bir elbise. Asırlık ağaçların gövdesindeki halkalar misali yamaları yaşını göstermeye çalışıyordu sanki. Orada ayakta bekliyordu. 2 metreye yakın boyu ile yaşlıydı ama bir o kadar da heybetli. Şaşırmıştım. Acaba bu adam bu sıcakta güneşin altında neden dikilip duruyor dedim. İlhan Bardakçı adamın yanına yaklaşır ve selam verir. Selamünaleyküm baba, sen kimsin der. Bunun üzerine yaşlı adam hepimizin gözlerini yaşartıp kalbini titretecek olan şu cevabı verir. Ben Osmanlı Ordusu 20. Kolordu 36. Tabur 8. Bölük 11. Ağır Makinalı Tüfek Takımı Komutanı Iğdırlı Onbaşı Hasan'ım. Soruyu soran aldığı cevaba çok şaşırmıştır.
Onbaşı Hasan sözlerine şöyle devam eder. Bizim bölük Cihan Harbi'nde Kanal cephesinde İngilizlere yenildi. Ecdat yadigarı topraklar bir bir elden gidiyordu. Bölüğümüz Kudüs'te kaldı. Sonra upuzun yıllar bir anda bitiverdi. Bölükteki kardeşler teker teker Cenab-ı Hakk'ın rahmetine kavuştu. Bir ben kaldım buralarda, bir ben. Koca Kudüs'te bir onbaşı Hasan. İlhan Bardakçı bu son Osmanlı neferine sorar. Baba, benden bir isteğin var mı? Senin için ne yapabilirim? Der ki, oğul, eğer yolun Tokat'a düşerse bölük komutanımız Yüzbaşı Musa kumandanı bul. Ona de ki gönül komasın. 11. Makinalı takım komutanı Iğdırlı Onbaşı Hasan o günden bu yana bıraktığın yerde nöbetinin başındadır. Heyet bir müddet sonra Türkiye'ye döner. 10 yıl geçer. Yıl 1982'dir. İlhan Bardakçı'ya Kudüs'ten bir telgraf gelir. Şu cümle yazılıdır. Mescid-i Aksa'yı bekleyen son Osmanlı askeri bugün vefat etti. Allahu Teala bizlere ecdadımızın yadigarına sahip çıkabilmeyi nasip eylesin.